Siz sahadasınız. iki binin üzerinde bir halk buluşması gerçekleştirdi DEM ve D B P. Hala da sahadasınız. E, merak ediyoruz. Vatandaş da merak ediyor. Sokaktaki insan bize soruyor. E, çok bir şeyler oluyor da bizim mi haberimiz yok? Yoksa hiçbir şey olmadığı için mi biz bir şeyler duymuyoruz? Gazeteci olarak onlar bize soruyorlar ama ben de size yönelteyim aynı soruyu. Çok şey oluyor da bizim haberimiz yok, hiçbir şey yok. Ondan mı insanların haberi yok?
İzleyicilerinizi selamlıyorum. Ee, iyi akşamlar diliyorum. Bizim cephemizden e, valla büyük bir inançla, kararlılıkla bu barış ve demokratik toplum süreci yürüyor. Yaklaşık iki bin toplantı yaptık. Her toplantımıza yüzlerce, binlerce insan katıldı. Aslında bu sürecin onayını biz bir toplantıda halkımızdan aldık. Bu süreci desteklediklerini gördük. Bizim cephe gayet samimi, gayet inançlı bir şekilde bu süreci yürütmeye çalışıyor. Mecliste bir komisyon da kuruldu. Komisyon önemliydi. Bence komisyon da hem bölgedeki insanın barış talebini, barış beklentisini, hem Türkiye'de yaşayan halkların, Türk, Arap, Çerkez, Laz, bütün halkın bu barış, barış taleplerini dikkate alarak bir an önce bu sürecin başarıya ulaşması için gereklerini yerine getirmelidir. Komisyonda, parlamentodaki birçok parti temsil ediliyor. Bu kıymetlidir. Kürt meselesi komisyonda ilk defa resmi düzeyde işte tartışılıyor. Bu da önemlidir. Ama komisyon artık konuşmayı, tartışmayı aşan icraat ortaya koymalıdır, üretim ortaya koymalıdır. Türkiye'nin ayağına vurulmuş bu yüzyıllık prangayı çözmek için biraz daha sorumluluk almalıdır. Süreç kötü gidiyor diyemeyiz. Şu anda kendi yolunda ilerliyor. Biraz ağır belki ilerliyor ama ben ilerleyeceğini umut ediyorum. Beklentimiz bu sürecin e, doğru bir şekilde yolunda ilerleyerek başarıya ulaşmasıdır. Bu sürecin başarısı seksen altı milyonun yararınadır. Demokrasinin, özgürlüklerin yararınadır. Biz bu süreci sonuna kadar yürütmek için elimizden gelen her şeyi ortaya koyacağımızı belirtmek istiyorum. Aynı zamanda parlamentoda bulunan siyasi partileri de bu sürece daha güçlü bir şekilde katılımı için de elimizden gelen bütün diplomatik faaliyetleri ortaya koyacağız. Bizim açımızdan bir problem yok.
Suriye'deki gelişmeler özelinde son günlerde bir tartışma yaşandı biliyorsunuz. Ee, Rojava yönetimi ile e, Suriye yönetimi arasındaki e, diyalog zemininin sanki kaymış olduğuyla ilgili sizin de buna yönelik eleştirileriniz vardı. E, Türkiye'de yürüyen süreci belirleyen konumda mı Suriye'deki gelişmeler?
Şimdi Suriye başka bir mesele. Orada Kuzeydoğu Suriye'de bir yönetim var. Onlar Şam hükümetiyle görüşüyorlar. Orada bu görüşmelerin düzeyi içeriğini tabii ki biz bilmiyoruz. Biz sadece orada yürüyen sürecinde doğru bir şekilde yürümesini ancak temenni edebiliriz, isteyebiliriz. Buradaki süreçte tabii ki başarıya ulaşırsa olumlu bir şekilde orayı etkiler, pozitif etkiler. Türkiye buradaki süreç e, başarı yürürse oraya bir model olarak sunabilir. Dolayısıyla oradaki süreç hakkında bir şey söylemek yani çok bize düşmez. Biz sadece temennilerimizi dile getiririz. Arap'ın, Kürd'ün, Dürzü'nün, Alevi'nin, Hristiyanların ve diğer halk ve inançların eşit özgür oldukları demokratik bir sistemde kimlikleriyle özgürce yaşadıkları bir Suriye olmasını biz isteriz. Ama oradaki süreç daha çok oradaki dinamiklerin kendi arasında yürüttüğü bir biçimde devam ediyor.
Bu süreç mutlaka başarıya ulaşacaktır dedi M H P Genel Başkan Yardımcısı. Sizin
Ben mitingde son sözüm mutlaka ama mutlaka bu süreç başarıya ulaşacaktır dedim. Başarıya ulaşması için de biz DEM Parti olarak bütün kurullarımızla, seçilmişlerimizle birlikte emin olun yedi yirmi dört saat çalışıyoruz. Ben de başarıya ulaşacağını umuyorum, temenni ediyorum. Sadece bununla yetinmiyorum. Başarıya ulaşması için de parti olarak bütün var gücümüzle sahada çalışmalarımızı yürüttüğümüzü belirtmek istiyorum.
çok çok teşekkür ederim efendim.